Merhaba sevgili kovalar. Bugün 21 Aralık Cumartesi, Satürn günündeyiz. Gününüzü sevdiğiniz kişiyle geçirmek isteyebilirsiniz. Akşam saatlerinde yalnız kalmak veya romantik bir yemek yeme planınız olabilir. Çevrenizin davetlerini reddedip bugün baş başa kalmayı seçebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 21 Aralık Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay gün boyu Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Bugün kendimize güvenimiz, heves ve cesaretimiz yüksek olabilir. Yaşamın keyifli ve eğlenceli yönleri dikkatimizi daha fazla çekebilir. Sosyal etkinlikler, hobiler ve yaratıcı çalışmalar, çocuklarla zaman geçirmek için uygun bir gündeyiz. Bugün Güneş Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Güneş 21 Ocak'a kadar bir ay boyunca Oğlak Burcu'nda olacak ve bu süre içerisinde toprak grubu burçları daha fazla destekleyecek. Güneş Oğlak Burcu'ndayken iş, çalışma, kariyer, ailemiz, sorumluluklarımız, toplumsal görevlerimiz daha fazla gündemde olabilir. Bir diğer göksel etki de bugün sevgi, aşk ve ilişkileri temsil eden gezegenimiz Venüs'ün Oğlak Burcu'nda retro harekete başlaması olacak. Venüs 31 Ocak'a kadar retro harekette olacak. Bu süre içerisinde Venüs'ün temsil ettiği kavramlarda bazı kısıtlamalar, tersliklerle karşılaşabilir, eskiye dönüşler yaşayabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.